Sözcü yazarı Deniz Zeyrek, Esenler Belediye Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi AKP Grup Başkanvekili Mehmet Tevfik Göksu'nun şehirde açılan tramvay hattına yönelik ifadelerini eleştirdi. Göksu, Eminönü Alibeyköy tramvay hattının Alibeyköy tramvayı 2019 Mart'ta hazırdı ama seçim dönemi diye açmadık yorumunda bulunmuştu. Zeyrek, Eminönü Alibeyköy tramvay hattının Alibeyköy Cibali bölümü 1 Ocak günü açıldı. Açılış töreninden sonra açıklama yapan Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, hattı kendilerinin tamamladığını ama seçim öncesi yanlış anlaşılır diye hizmete açılmadığını söyledi. Bu da kim yaptı tartışması başlattı. Bu tartışmayla ilgili canlı tanıklığımı sizinle paylaşmak istiyorum. 2020'nin Ağustos ayında bir tanıdığımla görüşmek için o projenin merkez şantiyesini ziyaret etmiş, bu vesileyle de inşaatı görme şansı bulmuştum diyerek haber yapma olasılığı dolayısıyla bazı fotoğraflar çektiğini aktaran Zeyrek, hat Ağustos 2020'de dahi inşaat halindeydi. Üstelik bazı bölümleri çökme nedeniyle su altında kalmıştı. Proje mühendisleri bu sorunu gidermek için bazıları 60 metreyi bulan 2000 yeraltı beton kazık kullanmak zorunda kaldıklarını söyledi. Yapılmak zorunda kalınan bu müdahaleyi anlamak için lütfen gözünüzde 2000 ayaklı 50-60 metre yüksekliğinde bir viyadük düşünün. Bolu Tüneli öncesindeki büyük viyadüğe benzemiyor mu? Kendi gözlerimle gördüğüm bir durum hakkında Tevfik Bey'e üzülerek söylemek durumundayım. Seçimden önce hattın açılışı hazır olduğu konusunda birileri sizi fena kandırmış dedi.